Değerli meclis başkanları, sayın milletvekilleri, değerli katılımcılar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak G yirmi dönem başkanlığını başarıyla devam ettiren İtalya'ya ve dünyamızın içinde bulunduğu bu kritik dönemde insanlar, yeryüzü ve refah için parlamentolar müşterek paydasında bize ev sahipliği yapan İtalya Senatosu ile Temsilciler Meclisi'ne teşekkür ediyorum. Hepinizi en iyi dileklerimle selamlıyorum. G yirmi oluşumunun salgın kaynaklı krizler karşısında kendisinden beklenen liderliği sergilemesini Türkiye olarak önemli bulduğumuzu ifade etmek isterim. Dünyamızın son otuz yıldır birçok bölgesel krizin yanında iki bin sekiz mali krizi gibi küresel ölçekte krizlere sahne olmuştu. Ancak bunlardan hiçbiri ülkelerin ve toplumların beş milyon civarında insanın hayatına mal olan Covid on dokuz salgını kadar yıkıcı bir etki meydana getirmemiştir. Bertaraf etmeye çalıştığımız krizin sadece tek bir boyuttan ibaret olmadığını farkındayız. Söz konusu krizin etkilerini ekonomi, sağlık, sosyal hayat ve istihdam gibi sahalarda da derinden hissettik. Covid on dokuz salgını maalesef insanlığı hazırlıksız yakalamıştı. Geçmişteki hatalı politika tercihleri ve ekonomik krizlerle mücadele etmek gayesiyle birçok ülke tarafından alınan veya dışarıdan dayatılan tedbirler sağlık ve sosyal güvenlik sistemlerinin zayıflamasına yol açmıştı. Türkiye olarak bu noktada son yirmi yılda sağlık alanında yapılan büyük yatırımlar ve zengin insan kaynaklarımızla söz konusu küresel salgını kapasite sorunu yaşamadan yönetmeyi başardığımızı ifade etmek istiyorum. Salgında hemen hemen bütün ülkeler vatandaşlarının sağlıklarını korumanın yanında milli sağlık sistemlerinin taşıyamayacağı baskıların oluşmasını engelle, engellemek amacıyla tedbirler almışlardı. Geçici olarak sokağa çıkma yasağı ve kapanma gibi ciddi halk sağlığı tedbirlerine başvurmak zorunda kalındı. Böylece salgını etkili bir şekilde yavaşlatmış olduk. Ancak ekonomik hayat da kısmen sekteye uğradı. Ekonomik durgunluk bazı ülkelerde işletmeler ve çalışanlar için kaynaklarda kıtlığa ve küresel yatırım akışlarında önemli ölçüde aksamalara sebebiyet verdi. Söz konusu sağlık krizinin bütün dünya tarafından en çok hissedilen boyutunun topluma ve istihdama dair olduğunu ifade etmenin doğru olacağını düşünüyorum. Birleşmiş Milletler tarafından iki bin yirmi yılı sonunda yapılan araştırmaya göre en kötü senaryoda iki bin otuz yılına kadar çeyrek milyar, milyar insan doğrudan Covid on dokuza bağlı sebeplerle aşırı yoksulluğa sürüklenecek ve küresel ölçekte aşırı yoksulların sayısı bir milyarın üzerine çıkacaktır. İnsanlık hiç tecrübe etmediği yeni krizlerle karşı karşıyadır. Bu sebeple Birleşmiş Milletler sürdürülebilir kalkınma için iki bin otuz gündemini hedeflerken ekonomik kalkınmamızı sosyal ve çevresel ihtiyaçlarla yeniden dengelemek ve sosyoekonomik eşitsizlikleri ele almak için tarihi bir fırsatın eşiğinde olduğumuzu düşünüyorum.
Türkiye olarak sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin gerçekleştirilmesi için milli bir vizyonun yanında kuvvetli bir sahiplenme duygusuyla uluslararası dayanışma ve işbirliğinin kaçınılmaz olduğuna inanıyoruz. Bu anlayışla krizin sosyal ve istihdam boyutunu ele alırken aynı zamanda diğer ülkelerle işbirliğimizi kuvvetlendiriyor, ihtiyacı olanlara da destek vermeye gayret ediyoruz. Salgının başlangıcından bugüne kadar başta sağlık ekipmanı yardımı olmak üzere yüz altmış ülkeye destek sağlamış olmaktan memnuniyet duyuyoruz. Değerli arkadaşlar, her şeyin küreselleştiği dünyada hastalıklar da, salgınlar da, virüs de küresel. Tedavi de, ilaç da, aşı da küresel olmalıdır. Sadece dünyamızın belli bir bölümünü, mesela sadece Avrupa'yı, sadece G yirmi ülkelerini sağlıklı tutmak mümkün değil. Dünyanın geri kalan kısmı hastalık ve salgın içindeyse bizler de o hastalık ve salgına maruz kalırız. Bu zorlu süreç bize bütün bir dünya, bütün insanlar olarak hayatımızın, hastalığımızın, sağlığımızın ne kadar birbirine bağlı olduğunu, birbirimize bağlı olduğunu gösterdi. Bütün dünya, bütün insanlık için, barış içinde asgari hayat şartlarında bir yaşama alanı oluşturamazsak hiçbirimiz güvende değiliz. Küresel bakmak, küresel düşünmek zorundayız. Değerli meclis başkanları, parlamento başkanları olarak bu konuda ihtiyaç duyulan kanuni düzenlemeleri süratle hayata geçirmek için gerekli adımların atılmasına öncülük etmeliyiz. Ekonomik ve sosyal düzenin yeniden istikrara kavuşması için ulusal kurumlarımızda olduğu kadar parlamentolarımız arasındaki mevcut işbirliğini daha da güçlendirmeliyiz. Parlamentolar kelimenin köken anlamı itibarıyla söz, konuşma mekanları olmakla beraber sözlerin eyleme, iş ve icraata dönüşmesi lazımdır. Sözlerle eylemler arasında uyum ve bütünlük olmalıdır. Dünyamızı güzel ve parlak sözler değil, bütün insanlara aynı değeri veren, gerçekten eşitlikçi ve adil yaklaşımlarla hayata geçirilen eylemler değiştirecektir. Ölçü sözde değil, eylemlerdedir. Avrupa veya Amerika'daki bir sivilin hayatıyla Afganistan'da yanlışlıkla bombalanıp öldürülen veya Yemen ya da Libya'daki bir sivilin hayatının aynı değerde olduğuna içtenlikle ve samimiyetle inanarak eyleme geçmedikçe daha iyi bir dünyayı gerçekleştiremeyeceğiz. Parlak demokrasi nutukları kulaklarımıza hoş gelse de dünya üzerinde darbeleri ve darbecileri desteklemeyen tutumlar dünyamızın geleceği bakımından önemlidir. G yirmi ülkeleri olarak bunu başarabilecek altyapıya sahip olduğumuza inanıyorum. Krizle mücadele konusunda ulusal parlamentolar olarak attığımız adımların bütün insanlık için fayda sağlamasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.